Evet arkadaşlar, Duru'nun kaydırağı varmış. Annem sen kaydırağa mı çıktın? Hadi kay anne. Duru 16 aylık. Değil mi annem? Hadi kay anne. Kay. Kaydıraktan vuu yapalım. Gel. Gel ben seni bekliyorum gel. Gel anne. Bana gel kızım gel. Vuu, kay. Vuu. Kaysana anne. Duru kay anneciğim. Kay. Korktun mu? Yok korkma annem gel. Gel gel. Gel ben seni tuttum. Vuu, kaydı. Duru kaydı. Hadi bir daha kayalım. Hadi bir daha kayalım. 1, 2, 3. Hadi. Çık annem çık. Ne? Korkma. Korkma tamam mı? Gel. Gel. Ya arkadaşlar Duru korkuyor ama neden korkuyorsun sen? Ben seni tutarım. Gel. Ben alttan destekledim. Hadi bakalım. Bir daha kay. Kay. Ba ba. Çık tamam aferin. <laughs> Ama düşersin. Oo. Tamam. Ters de kaymayı öğrenmiş Duru. Değil mi anne? Hadi kay. Vuu. Vuu. Duru.
Baba.
Babası. Babası. Kaydı. 1, 2, 3. Hadi. Kay annem. Kay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hadi kay kay. Kay. Korkma annem korkma gel. Tamam ben sana yardım edeyim gel. Gel ben seni alttan destekleyeyim gel. Of kaydı. Duru kuşum kaydı. Ay.
Baba.
Babası. Babasına çok düşkün. Hah, 1, 2, 3. Kay aşkım. Kay kızım. Duru gel. Gel kızım gel. Gel gel. Ama gelsene.
Bö. Aa, aha. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Artık tek başına kayabiliyorsun Duru. Duru. Tek başına kayabiliyorsun annem. Oo, aferin sana. Aferin sana. Telefonu mu alacaksın sen? Hadi bir tane daha kay, öyle gel, tamam mı? Hadi bir tane daha kay. Kay ben göreyim ama. Arabanı bin. Bak arabanı bin. Aa, Duru'nun arabası da var. Hadi bin anne. Ne var orada? Hiçbir şey yok. Gel hadi gel. Kayalım mı? Abiyi de çağıralım. Abi de kaysın, tamam mı? Abisi. Hadi gel kay sen de. Hadi gel kay.
Durun bekleyin.
Gel gel gel.
Telefonumu bırakayım.
Gel gel. Abisi de kayıyor. Hadi koş. Ama düşersiniz bak, öyle yapma. Eren bak, senden görüp Duru da öyle yapar. O zaman düşer bak. Tamam mı?
Düşmüyorum.
Hadi kay kızım.
Ne oldu?
Duru kay anne. Eren abisi. Hadi gel sen de buraya. Kay. Kayın. Aa Duru korkma ama sen de Duru.
Korkma Duru, evet.
Ama az önce kaydın sen. Da. <laughs> Da. 1, 2, 3. Hadi bakalım kayın sırayla.
Bari ben de arabamı süreyim.
Evet, abi de arabasını sürsün o zaman.
Şuradan biraz.
<laughs> Ne annem o?
İçinde kuru üzüm var.
Afiyet olsun. Duru kuru, kuru üzüm mü yiyorsun anneciğim? Kuru üzüm mü yiyorsun? Kuru üzüm yiyorlar benim minnoşlarım. Hadi Duru kayalım mı anneciğim? Ne yiyorsun bakayım? Bana da ver. Bana da ver. Ay, teşekkür ederim. Hmm. Hmm. Bana da anne. Hmm.
Tomato.
Eren kayıyor. Gördüm Eren'i. Bakın ters bile kayıyor ama dikkatli kay, tamam mı?
Tamam.
Duru da bana kuru üzüm veriyor. Sen de ye. Abisi de veriyor. Teşekkür ederim. Hadi gel kayalım. Bunu aldım ben. Gel kayalım. Bak abi kayıyor. Eren. Bunu mutfağa götür. Kardeşin kırar bunu. Hadi gel. Gel biz kayıyoruz. Ben kayacağım. Ben kayacağım. Gel bana, düşersin.
Wow.
Düşersin. Hadi kayın bakalım. Kayın bakalım. 1, 2, ikinci basamağa da çık. Evet. 3. Hadi kay annem. Evet abisi de kayacak.
Ben evimdeyim.
Sırayla kayacaklar. Hadi gel bak, ben seni bekliyorum burada Duru. Korkma, tamam mı? Gel anne. Gel bana gel.
Aa, bir tane tava buldum.
Gel.
Ah, yumurta.
Ay. Siz yemek de yaparsınız bana, olur mu?
Olur, benim yemek malzemelerim var.
Ama Duru gelsene kızım. Duru.
Bekleyin beni, hemen geliyorum.
Aa, çocuklar korkuyor galiba Duru. Duru gelsene annem be. Aa, gel. Hadi gel. Bay bay ya. Bay bay. Duru.
Bay bay.
Duru bana bay bay ya. Bana yap Duru, dön be. Sen ne getirdin?
İçinde yemekler var.
Bakalım yemeklerine.
Bir sürü var.
Bakayım. Neler var? Bize yemek yapın bari.
Yapalım. Gel Duru. Anne ne istersin?
Ben mi? Ne isterim? Pizza isterim, yumurta isterim.
Yumurta, pizza. Tamam.
Başka ne isterim ben acaba? Biber de istiyorum ben.
Biber, tamam.
Evet.
Tatlı mı acı mı?
Fark etmez, ikisi de olur.
Bir sürü var.
Eren ve Duru bana yemek hazırlıyorlar.
Al anne.
Ama bir onu karıştır annem, hemen nasıl getirdin onu sen? Az Duru'ya da ver. Duru da yapsın bana. Duru sen de karıştır kızım.
Al Duru. Ben de bari kırayım bari.
Kay hadi kay.
Ben şimdi kardeşime motosiklet almaya gidiyorum.
Duru bana yemek mi yapıyorsun kızım? Aa, Eren'e bakın. Oo.
Bunu kardeşime aldım.
Evet.
Duru. Gel bak sana.
Duru ama bana yemek yapana kadar kızım. Bunu yiyebilir miyim ben pizzanı? Pizzanı yiyebilir miyim?
Yiyebilirsiniz. Yiyebilirsiniz. Ben buranın ustasıyım.
Ustasısın vay, teşekkür ederim.
Evet.
Duru.
Ben evime giriyorum. Haydi bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Selam.
Duru bay bay yap anneciğim. Bay bay yap.
Meme.
Mi. Bay bay. Duru bay bay.